Ocakta sular kaynıyor. Sular kaynadı mı yemekler oluyor demektir. Bugün Bismillah dedik, işlere başladık. Burada yemeğim için suyum, burada da kahvem için suyum. Burada da mercimek yemeği. Temizledim, yıkadım. Üzerine çıkacak kadar suyunu koydum. Kaynamaya bırakıyorum. Siyah suyu çıkana kadar kaynatacağım. Ve ben pırıl pırıl mutfağımı göstermek istiyorum. Neşkom dün temizlik yaptı. Dolaplarım silindi. Işıltıyı görüyorsunuzdur herhalde. Pırıl pırıl. Her taraf mis gibi oldu, evladımın ellerine kollarına sağlık. Ben dün temizlik yapmıştım. Onlar <laughs> gelmeyecek diye yerleri sildim, süpürdüm. Bana yalan atmışlar, sürpriz yapmışlar. A V M'ye gidiyoruz dedi. Buğlem bile yalan attı <laughs> anneannesine. Ama bana geldiler. Bugün ne yapıyorum? Bulaşık makinemi yerleştirdim. Camlarım da silindi. Ben tabii ki şimdi bir defa daha süpüreceğim buralarını. Dün süpürdüm sildim ama bir defa daha süpürüp sileceğim. Saç dökülüyor, şey oluyor yani, oluyor bir şeyler. Bugün hava soğuk ve balkonu göstereceğim size. Bakın. Çekirdekler yemiş. Bak, şuraya bakın. Dün sildi Neşko. Şuraya bakın. Çekirdek inip aşağı atılmış. Buraya da gelmiş kuş pislemiş. Daha yeni silindi bak. Evladımın emeğine yazık. Kuşlara bak. Bir taraftan kuş, bir tarafta yukarıdakiler. Çekirdeklerini yiyip. Gel de şimdi silme burasını. Pırıl pırıl. İşte böyle bir şey de var. Yani kendini bilmezler de var. Sen çekirdeğini yiyorsun, kabına koy. Aşağıda oturan insan yok sanki. Sabah sabah sinir oldum. Yani sırf orası için şimdi sileceğim. Sadece orasını silmeyeceğim ben de. Süpüreceğim. Yine tekrar evimi sileceğim. Orayı da sileceğim. Tamamen işim bitsin. Yemeğim de kaynayacak bir taraftan. Kahvemi de içeceğim yani. Bugün de güne böyle başladım. Süpürgemi açıp süpürmeye başlıyorum. Yemeğimi de kontrol edeyim. Bir defa da daha başlamadı. Evladım benim. Pırıl pırıl yaptı. Onca uğraştı. Tüllerim yıkandı hepsi.
Mis gibi kokuyor şu an evimin içi mis. Süpürgem hazır ve nazır beni bekliyor. Süpürgemi getirdim. Bir taraftan da yemeğimi kontrol ediyorum. Evet, kaynamaya başladı. Siyah suyu da çıktı. Çok az daha kaynasın. Yıkayıp soğanını kavuracağım. Ocağı biraz kısalım. Bu arada ben de süpürgeme başlayayım. Ev temiz diyeceksiniz ama yine de bir süpürelim bakalım. Süpürüp silelim, o balkonu temizleyelim. Çekirdekleri atmışlar oralara, beni sabah sabah sinir ettiler. Nasıl çekirdek yenir herhalde bilmiyorlar daha. Yiyip aşağıya attıklarına göre. Ne demek bu? Altta insan yok demek yani. Alttakini insan yerine almıyor demek. Benim altımda hiç ev yokken, dükkan varken ben bir şey atmıyorum. Böyleleri de var saygısızlar. Mercimeğimin siyah suyu çıktı. Ne yapıyoruz? Bir güzel yıkıyoruz mercimeğimizi. Mercimeğimi güzelce yıkıyorum. Ve gazı falan hiçbir şey kalmasın. Tenceremi de yıkadım. Soğanımı doğrayacağım, kavuracağım. Yemeğimi ocağa koyacağım ve ben ne yapacağım? Süpürgeye devam edeceğim. Süpürgem arka odaya doğru gitti. Oralarını da süpürüp silmeye başlayacağım. Sabah işleri başladı bende. Mercimeğimi yıkadım. Burada da soğanını doğradım. Bir miktar da sıvı yağ koydum. Ve kavuruyoruz. Sularım da kaynıyor. Yemeğim için, kahvem için. Yemeğin işi bitsin, temizliğim bitsin. Hemen kahvemi içiyorum. Soğanlarım kavruldu. Salçasını verebiliriz. Biraz daha koyalım. Kaşıkta kaldı. Beyaz olmasını istemiyorum yemeğimin.
Tencereyi de yakıyoruz bu arada. Bol soğanlı, bol yağlı, bol salçalı mercimek yemeği. Mercimek yağı da çekiyor, hep salçayı da. Lezzetlendirmek için bol bol koymamız lazım. Evet, salçasını da güzelce kavurdum. Mercimeğini veriyorum. Salçasını da kavurdum, mercimeğini veriyorum. Ve ne yapıyoruz her zamanki gibi? Tuzunu katıyoruz kavururken. Yemeğimin tuzunu da katıyorum. Ve kavuruyorum. Tuzunu da kattım, kavuruyorum. Bu lezzet aşaması şimdi. <laughs> Yağısı, salçası, soğanı, tuzu hepsi karışıyor. Güzelce kavruluyor. En son suyunu veriyorum. Yemeğim yeterince kavruldu. Suyunu veriyorum. Karıştırıyorum. Arka ocağa alacağım. Orada orta ateşte. Kapağını yarım kapatacağım. Pişmeye bırakacağım. Yemeğimin işi bu kadar. Yemeğimi arka ocağa aldım. Biraz daha su ilavesi yaptım. Ve karıştırıyorum. Kapağını yarım kapatıyorum ve pişmeye bırakıyorum yemeğimi. Yemeğimi kontrol ediyorum. Şöyle bir bakıyoruz. Burada da suyum kaynadı. Yap artık kahveni diyor bana. Yoruldun diyor. Yeter. Yeter İlknur, çok yordun kendini diyor. Kime diyor? Kimse dinlemiyor tabii ki. İlknur devam ediyor. Evi süpürdük. Ama yoruldum mu? Çok yoruldum. Sanki dün süpürülmemiş gibi. Buraya da mis kokulu şöyle çam kokulu domestosumdan koydum. Ne yapıyorum? Şöyle bir yerleri siliyorum.
Daha sonra öncesi sonrası yapalım. Pisliklerden arındırdık. Şöyle mis gibi kokulu kokulu sildim mermerimi. Şimdi kahvemi yapabilirim artık. İşler bitti. Silme bitti. Aha, bitmedi. Deriler silinecek. Bir derin nefes alalım. Yemeğimize bakalım. Evler süpürüldü, silindi. Bir tek derilerim kaldı silinecek. Yemeğim de neredeyse oldu. Yemeğimi kontrol ediyorum. İstediğim kıvama geldi. Ne yapıyoruz artık? Ocağı kapatıyoruz. Günün ilk kahvesi oluyor. Neyden sonra? Temizlikten sonra. Her yer pırıl pırıl olduktan sonra. İlla damlatacağım. O kadar dikkat ederim. O kadar kollarım temiz olsun isterim. Niye böyle oluyor bilmiyorum. Sakar bir insan da değilim aslında. Dikkat ettiğim için bence oluyor. Burası damladı ya, ben onu şimdi rahat edemem. Silmeden. İlla sileceğim. Suyu da az geldi. Su da koyalım. Tam kıvamında olsun. Kahvemi içtiğimi anlayayım. Bunun için <laughs> iki saattir temizlik oluyor. Evler siliniyor, süpürülüyor. Ödül olarak kahve içilecek ya. <laughs> Kahveyi en sona bırakıyorum ki iştahla yapalım temizliğimizi. Işığımdan dolayı gözükmüyor. Pırıl pırıl oldu evim. Pırıl pırıl. Bu lamba şey yapmış artık herhalde. Neşkom'un ellerine sağlık. Bugün ben de şöyle güzel bir temizlik yaptım. Yine dün yapmıştım. Tabii bugün durur muyum? Yine yaptım. Yine bir süpürdüm. Sildim. Banyoları yıkadım. Ve tabii ne yapıyoruz? Aynada kendimizi gösteriyoruz ve aynamı gösteriyorum. Pırıl pırıl bir ayna. Kahvemi aldım. Hazır bir şekilde gidiyorum. Derilerimi de sildim.
Buraya bakın. Evin içi temizlik kokuyor. Ne işim kaldı derseniz kırlentlerimi yıkayacağım. Tüllerim yıkandı, camlarım silindi. Kırlentlerimi de yıkayacağım. Akşam üzeri artık onları yıkayacağım. Şimdi değil. Yemeğim de oldu. Oturma zamanı bakalım. Dumanı tutturalım biraz. Mermerimi de temizledim, sildim balkonumu. Ne fena yapmışlar. Çekirdeği ayrı, kuşları ayrı batırmış. Bak şimdi nasıl pırıl pırıl. Of of, yorulduk. Heh, şimdi içtiğimi anlayayım kahveden bak. Rahatla. Bismillah diyerek. Fazla da bekletmek istemiyorum. Ne diyorum? Yaparsanız size de afiyet olsun diyorum. Bana da afiyet olsun. Temizlik yaparsanız da kolay gelsin.